Edirne'de meydana gelen trafik kazasında hayatını kaybeden polis memuru Hasan Burak Önder'in naaşı Tekirdağ'da düzenlenen törenin ardından memleketi İzmir'e uğurlandı.
Polis memuru Volkan İçen arz edin.
Önder'in Türk bayrağına sarılı naaşı Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nden alınarak Tekirdağ'a götürüldü. Tekirdağ Emniyet Müdürlüğü'nde yaşamını yitiren Önder için tören düzenlendi. Yapılan duanın ardından Önder'in naaşı memleketi İzmir'e gönderildi.